Medya yirmi dört Sesli Notlar programına hepiniz hoş geldiniz. Ben Sümeyye Dilsizoğlu. Bugün yine çok güzel bir konuğum var. Konuğum E F T uzmanı ve eğitmeni e, Gülay Gecü. Aynı zamanda aile dizimi kolaylaştırıcı ve aile dizimi eğitmeni. Aslında alanı dolu dolu kendisinin. E, biraz kendisinden dinleyeceğiz. E, Gülay Gecü kimdir, neler yapar? Gülay Hanım, biraz tanıyalım.
Merhabalar, e, Gülay ben. Aile dizimi eğitmeni ve kolaylaştırıcısıyım ve aynı zamanda E F T uzmanı ve eğitmeniyim. Yaklaşık dokuz yıldır e, hem E F T tekniğiyle hem de e, aile dizimi teknikleriyle ilgileniyorum.
Hı hı.
Kendi hastalıklarıma şifa bulmak e, niyetiyle yola çıktım ve kendimi şu an burada buldum.
Evet. Burada bulundunuz. Aslında siz yurt dışında yaşıyorsunuz.
Evet.
Buraya e, seanslara geliyorsunuz değil mi?
Evet, eğitimlere, seanslara.
Seanslar, eğitimlere geliyorsunuz. Burada seans düzenliyorsunuz.
Evet.
Bugün de bir seanstan çıkıp buraya geldiniz.
Evet.
E, ben öncelikle size aile dizimi nedir? Bunu öğrenmek istiyorum ve izleyicilerimiz de belki bilgi sahibi olmayanlar bununla ilgili biraz bilgilenmiş olsunlar.
Evet. Aile dizimi tekniği bize yaşamış olduğumuz sorunların arkasındaki nedenlerin, aile sistemindeki cevaplarını bulmamıza ya-, e, yardımcı olan bir teknik.
Yardımcı, evet.
Aslında İngilizcesi, e, Systemic Family Constellation diye geçiyor. Yani aile sistemleri demek, aile takım yıldızı demek.
Hı hı.
E, bin dokuz yüz yirmi yedi yılında, e, ilk ortaya atılıyor bu Family Constellation.
He, doksanlı yıllarda değil mi? Evet, ben de biraz...
bin dokuz yüz yirmi yedi öncelikle e, aile takım yıldızı olarak ortaya çıkıyor.
He, tamam.
Yani bizim, e, içine doğduğumuz bir a-, a-, içine doğduğumuz ailenin, aile sisteminin bir parçası olduğumuzu ve yaşamış olduğumuz sorunlara geniş perspektiften bakmamızı sağlayan bir bakış açısıyla, e, Amerika'da ortaya çıkıyor.
He.
Sonrasında doksanlı yıllarda Bert Hellinger tarafından psikoterapi tekniğiyle birlikte ve farklı tekniklerle birlikte harmanlanarak son halini, yani şu anda herkesin, e, meşhur Zeytin Ağacı dizisiyle öğrendiği, e, o, e, tekniğin, e, uygulanmasıyla, e, bilinir hale geliyor.
Evet, evet. Biraz bu dizi etkili oldu sanırım. Bunun e, mer- şey meraklanma konusunda ve işte daha çok araştırmak konusunda bu dizi biraz etkili oldu galiba aile diziminde. Ben buraya gelmeden önce tabii ki öncesinde konuklarımla e, programımdan önce bir araştırma yapıyorum mutlaka.
Evet.
E, boş da gelmiyorum. O yüzden araştırdığım kadarıyla doksanlı yıllardan bir psikoterapist tarafından bu e, meydana geliyor.
Evet. Evet, ortaya çıkartılıyor, uygulanmaya başlanıyor.
Yani E F T uzmanı çıkartılıyor. Evet.
Evet.
Bu peki e, şöyle söyleyeyim, hani aile dizimi terapisi nelere iyi geliyor? Yani e, nasıl gerçekleşiyor konusunda da biraz kısaca örnek verirseniz bize.
Tabii. Şimdi aile dizimi hangi konularda uyguluyoruz, nelere iyi geliyor? Günlük hayatta karşılaştığımız her sorun için aile dizimi tekniğini kullanabiliyoruz biz.
Evet.
E, bu tekniği kullanırken temsilcilere ihtiyacımız var. E, yani role play dediğimiz bizim adımıza, bizim aile sistemimizdeki kişileri ve sorunları canlandıran ve o alanda e, bize yardımcı olan kişilerle çalışıyoruz.
Hmm.
E, bu kişileri ben genellikle kendi öğrencilerimden ve duygularını ve e, zihin arasındaki bağlantıyı kurabilen kişilerden olmasını tercih ediyorum.
Evet.
E, yüz yüze olduğu gibi, olabildiği gibi online olarak da e, çalışmaları yapıyoruz.
Gerçekleşiyor. Hmm.
Ben genellikle online çalışıyorum zaten ama e, Türkiye'ye geldiğimde veya herhangi bir şehre gittiğimizde yüz yüze yapmamız da mümkün oluyor.
Evet.
Hastalıklardan ilişkilere, para bolluk bereketten, e, günlük hayatta karşılaştığımız herhangi bir soruna karşı biz aile sistemi, aile dizimi tekniğini uygulayabiliyoruz.
Hmm.
Buradaki amaç şu: ben bu problemi yaşıyorum, bir yerde tıkanıyor, akış yok hayatımda.
Evet.
Bunun benim aile sistemimde ne anlamı var?
Hmm.
Ben bunu çözebilmek için geriye doğru bakıyorum aslında. Çünkü şu var, bizler e, içine doğduğumuz ailenin bir parçasıyız dedik. O takım yıldızının bir parçasıyız. Dolayısıyla benim şu anda yaşadığım sorun e, geçmiş e, atalarımda, yani sistemimde mutlaka e, bir örneği, bir e, örüntüsü var ki ben bunu tekrar ediyorum ya da var mı acaba ya da ne anlama geliyor?
Hmm.
Biz e, bu teknikle öğrenmiş oluyoruz.
Evet, yani aslında ben tabii ki o soruma mutlaka geleceğim. Bu atalarımızdan gelme bir durum söz konusu mu diye. Ee, öncesinde bu e, aile dizimi terapisi nelere iyi gelir diye sormak istiyorum. Ee, sonrasında tabii ki hangi durumlarda terapi almalıyız? Buna değinirseniz e, atalarımızın kısmı biraz geniş çaplı olduğunu düşünüyorum. Buna biraz vakit ayıralım isterim.
Tamam. Neleri iyi gelir dediğim gibi e, biz eğer bir sorun yaşıyorsak, herhangi bir sorun, kilo, bağımlılıklar, hastalıklar, ilişkiler.
Evet.
Mesela siz şunu söylüyorsanız, e, ilişkilerimde bir türlü dikiş tutturamıyorum. Sürekli karşıma hep aynı kişiler geliyor ya da hep aldatılıyorum ya da e, bizim ailede herkes kilolu, ben de kiloluyum, bunu nasıl verebilirim?
Evet. Hı hı.
Gibi sorularınız varsa işte biz burada e, sistemik çalışma yapmayı öneriyoruz. Tabii burada şu var, e, aile dizimi bu sorunu çözer mi? Yani nasıl iyi gelirin cevabı şu. Biz farkına vardırdığımız bir bilinçaltı inancını, bir kaydı ve bir örüntüyü e, fark ettiğimiz zaman şifalanıyoruz. Diyelim ki benim ailemde genetik bir hastalık var, diyabet herkes.
Hmm. Evet. Evet.
E, bu benim ailemde ne anlama geliyor biz bulduğumuz zaman e, kişi şunu söyleyecek.
Hı hı.
Evet, ben bunu fark ettim ve ben bunu değiştirebilmek adına yaşam tarzımı değiştirmeyi seçiyorum. Yani yaşama e, atalarımın ayak izlerini takip ederek değil, atalarımın hikayelerini arkaya alıp oradan edindiğim bilgelikle kendi ayak izlerini devam etmeyi seçiyorum dediği an şifalanıyoruz.
Hı hı.
Aile dizimin amacı bu. Aile dizimi bizi şifalandırmaz ve aile dizimi bizim şifaya gitmemize yardımcı olur.
Yardımcı olur.
Buraya e, dikkat etmek gerekiyor.
O zaman burada biz atalarımızın e, hikayelerin devamını yaşıyoruz diyebilir miyiz? Yani e, herkes mutlaka atasının bir hikayesini taşıyor mu üzerinde?
Güzel bir soru. Şöyle, bizim e, içine doğduğumuz aile sisteminin enerjetik bir e, frekansı var. Bir e, döngüsü var.
Hı hı.
Eğer biz bu döngüyü takip edersek tabii ki de tekrarları yaşarız. Ama bu döngünün içerisinden çıkarsak, bu frekansta e, olmaktan vazgeçersek tabii ki de kendi yaşamımıza doğru akabiliriz.
Evet.
Burada şöyle bir yanlış anlaşılma ve yorumlama olabiliyor.
Hı hı.
Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Bizler hiçbir kişinin günahını veya hatasını yüklenmiyoruz.
Yüklenmiyoruz. Evet.
Sadece ailede bir hikaye var. Diyelim ki işte göç hikayesi var ve bu göç hikayesi sonrasında e, hayatta kalanlar bir travma yaşıyorlar ve travma sonrası bir savunma mekanizması geliştiriyorlar.
Hmm.
Ama o mekanizmayı o kadar çok benimsiyorlar ki kendi gerçekliklerini unutuyorlar. Ve siz o savunma mekanizmasının olduğu bir ailede doğduysanız siz de o da sizin normaliniz haline geliyor. Ta ki bunu kendi hayatınızda problem yaşayıp ya ben şimdi bunu niye yaşıyorum dediğiniz an işte o şeye bakıyorsunuz, hikayeye bakıyorsunuz ve aslında bunun sizin normaliniz olmadığını, bunu, hata, bunu atalarınızın yaşadığı bir hikaye olduğunu ve bu hikaye sonrasında ger- gerçekleştirilen bir anlayış, bir inanç olduğunu fark ediyorsunuz ve bunu dönüştürmeye niyet ediyorsunuz.
Evet. Hikaye oldu.
Aslında aile dizimi bize bu bakış açısını sağlıyor. Dolayısıyla biz ataların örüntüsünü tekrar eder miyiz sorusunun cevabı tamamen kişinin tercihine bağlı.
Kesinlikle.
Çünkü bazen e, alanda çıkıyor mesela bir inanç var.
Hmm.
İşte birçok e, ailede kadın değersizleştiriliyor.
Hı hı.
Kadın ikinci plana atılıyor.
Evet.
Ve bunu e, fark etmek ve bundan özgürleşmek bazen bize zor gelebiliyor. Çünkü orada bir acıyla yüzleşiyorsun, bir hayal kırıklığıyla, bir üzüntüyle yüzleşiyorsun.
Hmm. Doğru, doğru.
E, dolayısıyla herkesin bu acıyla yüzleşme e, potansiyeli farklı olabiliyor. E, Bert Hellinger diyor ki kabul etmek özgürleştirir diyor.
Hmm.
Dolayısıyla kabul etmenin özgürlüğünü yaşamak da aslında tercih meselesi bizler için.
Çok doğru, kesinlikle. O zaman burada her ailenin şöyle ortak bir rolü var ve ya da bilinçaltı vardır dememiz çok mümkün değil mi?
Var, evet.
Ataların yaşadığı e, travmalar bilinçaltına bize yerleşiyor, e, ekleniyor. Hatta de, şöyle söyleyeyim, D N A, D N A'larına kazanıyor dememiz mümkün burada.
Evet.
Bir aktarım.
Epigenetik aktarım var, evet. Ve biz orada hücrelerle bunu
Ama orada burada şunu anlamak lazım işte. E, o anda onun atalardan geldiğini anlayabilmek önemli. Ya da bunu işte siz seanslarınızda gerçekleştiriyorsunuz mutlaka, onu soracağım da. Ee, bununla ilgili bunu nasıl farkına varacağız?
nasıl fark ederiz?
Evet, nasıl fark edeceğiz bu durumu?
Yaşadığımız bir sorunun bize mi ait olduğunu ya da atalardan geldiğini nasıl fark edeceğiz?
Nasıl fark? Evet.
O da şöyle, siz çözmek için çabalarsınız, baktınız bir yerde tıkanıyor, enerji akmıyor.
Hı hı. Akmıyor, evet.
Burada o zaman anlayacağız ki bu arkadan gelen bir problem. Diyelim ki işte siz çok çalışıyorsunuz, e, gayet iyi kazancınız var ama paranızın bereketi yok.
Hı hı.
Şimdi en, en son çıktığım seanstan, e, seansın konusuydu bu ve genellikle bu hafta hep bu konuya çalıştık.
Evet.
E, bir, bir şekilde biz para kazanıyoruz, maaşımız var, ek gelirimiz var ama bir yerde tıkanıyor. Bir bakıyoruz babamızın yaşadığı bir travmanın, o, onun öğrendiği bir bilinçaltı kaydının biz etkisiyle büyümüşüz, farkında olmadan.
Hı
Çünkü ne mesela e, baba eğer e, yetim büyüdüyse onun için para kazanmak e, ya da zengin olmak, e, hani bizde şöyle bir inanç var ya, aileden zenginsen zenginsindir.
hı. Hı hı. Hı
Şimdi böyle bir inanç var ama bu gerçek değil.
hı. Evet.
Çünkü herkesin nasibi farklıdır aslında ve herkesin zengin olma kapasitesi de farklıdır.
Doğru. Doğru.
Şimdi eğer e, o ailede para acıyla eşdeğerse, yani e, hakkını alamadıysa, hakkı yetim olduğu için yendiyse, bu sefer parayla arasına üzüntü, yas ve acı giriyor.
Hı hı.
Şimdi bu acıyla büyüyen kişi yetişkin olduğunda karşı, e, sonraki nesline aktarır? Acıyı aktarır.
Evet.
Yani para kazanmak acı verir. Paraya sahip çıkamayız.
Hı.
E, ben zengin olursam işte etrafımda kötü insanlar olur, paramı, paramı tutamam gibi inançlar gelişiyor ve dolayısıyla ne oluyor? Biz bunu farkında olmadan öğreniyoruz. İç sesimiz haline geliyor. Bir süre sonra o para öyle, elimizden öyle bir çıkıyor ki, çünkü ben onu biriktirirsem Zengin olursam e, aynı tehlikeyi yaşarım korkusu var.
He, yaşarım korkusu.
Yani bilinçaltı korkularla çalışır zaten ve çünkü amacı bizi güvende tutmaktır. Dolayısıyla bilinçaltının ben güvende tutma ihtiyacını farkında olmadan davranışlarıma dönüştürürüm. Ta ki aslında bunun bana ait olmadığını fark edene kadar.
Biz bu e, koşulları aşabilmek için yani e, nasıl bir yol haritası çizmemiz gerekir konusunda aslında biraz değinmiş oldunuz burada ama seanslarla bu mümkün.
Evet. Evet.
O zincirleri kırmamız gerekiyor ama ben e, merak ettiğim bir şey var benim.
Evet.
Şimdi evet, ailesi olan ataların geçmişine kadar belki o hikayeyi dinleme e, şeyine sahip olabilir, e, şansına sahip olabilir ama e, yetimhanelerde büyüyen bir sürü e, genç ya da işte çocuk neyse e, insanlarımız var.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar atalarının hikayelerini bilmiyorlar. Yaşadığı bir problemde o geçmişe dönmeleri mümkün mü? Ya da bu, bu tekniği nasıl kullanıyorsunuz da e, ortaya çıkartabiliyorsunuz?
Güzel. Hikaye bilmek zorunda değiliz.
He, tamam, evet. Şimdi benim merak ettiğim buydu aslında.
Heh, ilk... <laughs> Çünkü bilen alan dediğimiz morfik alan, yani e, bilginin enerjiyle var olduğu alanda temsilciler zaten bize hikayeyi örüntülüyorlar, alana getiriyorlar ve biz oradan çıkarımımızı zaten yapıveriyoruz.
Hı hı. Hmm, tamam.
Tabii burada kolaylaştırıcıya, yani uzmana iş düşüyor.
Hmm, evet.
Orada gelen bilgileri toparlamak, danışana onu aktarmak ve temsilci, e, temsilciler arasındaki e, dengeyi koruyabilmek tamamen kolaylaştırıcıyla ilgili.
Koruyabilirim. Evet. Evet, çok iyi. Ee, peki aile dizimi terapisi aldığımızda sorunlarımız tamamen çözülür mü e, Gülay Hanım? Yani yoksa azalır mı desem?
Şimdi sorunun hemen çözüldüğü danışanlarımız da var.
Bakalım. Evet, tamam.
Ama aynı sorunun etrafında yıllarca <laughs> dolaşan insanlar da var. Az önce söylediğim gibi kişi ne kadar hazırsa şifa o kadar kolay geliyor.
Bir de kabul etmesi gerekiyor.
Kabul etmesi gerekiyor. Yani çünkü de, gerçekten alanda ne çıkacağını biz bilmiyoruz. Biz e, bolluk bereket diye açıyoruz, yas çıkıyor. Bolluk bereket diye açıyoruz, işte sistemden dışlanan bir e, aile bireyi çıkıyor.
Doğru. Hmm,
Bir kürtaj çıkıyor, düşük çıkıyor ve bunlardan danışanın haberi de yok.
evet. Evet, evet.
Dolayısıyla orada alanda çıkan bir bilginin e, danışan tarafından kabul edilmesi, bunun kendi yaşamına aktarılması ve dönüştürülmesi zamana e, yayılabiliyor bazen.
Doğru. Bir, bir ağacın dalları gibi yani girdikçe aslında farklı farklı e, hikayeler çıkabiliyor ortaya, değil mi?
Evet.
E, peki burada seans ne kadar sürüyor aile diziminde?
Şimdi genelde seanslarımız bir bir buçuk saat arası sürüyor. Bazen iki saati de bulabiliyor.
Hmm.
Yani alan bize artık bitti diyene kadar biz çalışmaya devam ediyoruz.
Güzel. Yani hani böyle e, bir seansla biten danışan olabiliyor mu?
Var, var.
Yoksa sü- he, var.
Bir seansa cevabını aldığımız sorularımız da var.
Aldığınız. Süper.
Tamamen danışanın hikayesine ve sisteme bağlı. Hatta e, geçen hafta bir e, danışana bolluk bereketle ilgili bir çalışma yaptık.
Hı hı.
O çalışmada temsilci olan iki kişi hemen ertesi gün e, bereketle ilgili çok güzel açılımları olmuş. Yani temsilci olmanız da size o alanda şifayı getiriyor.
Süper. Alanda evet.
Sadece danışan noktasında değil.
Hı hı.
Aile dizimi bu noktada bütüncül şifaya hizmet eder. Ve kendimizi şifalandırırız, temsilciler şifalanır, izleyenler şifalanır, kendi aile sistemimiz şifalanır ve böylece kolektif şifaya da hizmet etmiş olur.
Hı hı. Doğru. E, şey hangi sıklıkla peki açtırabiliriz?
Güzel. Ee, ben genelde ayda bir defa öneriyorum. Bazı Bert Hellinger yılda bir defa açıyormuş mesela.
He,
Ee, o biraz danışanın ihtiyacına göre değişiyor.
değişiyor.
Eğer birden fazla bakılması gereken konu varsa ve danışan bununla yüzleşmeye hazırsa ben ayda bir defa yapıyorum. Ama bakıyorum danışan biraz hazır değil.
Hı hı.
Biraz zamanı ihtiyacı var. O zaman diyorum ki biz şimdi bu seansı yaptık. Bir iki ay ara verelim. Hatta bu arada ona ben E F T tekniğiyle farklı çalışmalar da veriyorum. Böylece onu hazırlıyorum aslında bir sonraki seansa.
Hı.
Böylece iki ayda bire çıkabiliyor. Tamamen danışanın ihtiyacına göre değişiyor.
Tamamen evet, evet tamamen kendi durumuna bağlı. Peki e, çok teşekkür ediyorum Gülay Hanım bu bilgilendirmeler için. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben şunu tavsiye ediyorum izleyenlere. Bir sorunla karşılaştıysanız şunu unutmayın, yalnız değilsiniz. Ve sizin gibi aynı sorunu yaşayan birçok insan var.
Hı hı.
Yardım almak bir acizlik değil, tam tersi yardım alarak kendinizi şifaya açarak yaşamımızı kolaylaştırabiliriz.
Evet, kesinlikle.
Ve yaşama kendi ayak izlerimizle yürümenin özgürlüğü bambaşka. Mutlaka deneyimlemenizi bu, bu açıdan da tavsiye ediyorum.
Evet, çok teşekkür ederim Gülay Hanım. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
E, değerli kıymetli bilgilendirmeniz için. Değerli konuklar, yayınımızın sonuna geldik. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz.